Başlayalım. Sevgili dinleyiciler ve takipçilerimiz, Podcast Kocaeli'den tekrardan hepinize merhabalar. Bugün dediğimiz gibi çok özel bir yayınla karşınızdayız. Kocaeli Engelsiz Ulaşım Çalıştayı'ndan sizlere sesleniyoruz. Yanımızda aslında biraz da böyle hikayesiyle daha önce öğrendiğimiz ve onu burada ağırlamaktan da çok da mutluluk duyduğumuz bir hanımefendi var. Medine Üstün bizimle birlikte. Medine Hanım, hoş geldiniz. Sesimi alabiliyor musunuz?
Tabii ki.
Tamam. Nasılsınız? Öncelikle onu alayım.
İyiyiz Allah'a şükür. Bir mücadeleyle geçiyor. Sabah yine bir fizik vardı. Koşturmaca.
Anladım.
Basri daha iyi.
Mikrofona biraz daha yakın konuşabilir misiniz?
Tabii. Tabii.
Sesinizi tam almak adına. Şimdi biz sizi aslında bir video ile tanıdık.
Evet.
Videoda sizin çocuğunuz var. Çok özel, çok da böyle tatlı. Ben de tanıştım.
Evet.
Onun bir videosu hepimizi çok derinden etkiledi. Sosyal medyadan paylaşıldı ve çok kişi tarafından aslında beğenildi. İşte dokundu hepimize bir yerde.
Evet.
Bu videoyu izledikten sonra hem sizi burada bulduktan sonra bir de stüdyomuzda da ağırladık. Çok da mutlu olduk. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim.
Müsaadeniz varsa önce bir videoyu izleyelim.
Tabii.
Arkadaşlar videoyu izleyelim bir.
Tabii.
Ondan sonra muhabbetimize devam ederiz.
Tabii. Hadi kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Hadi, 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 hadi kalk. Aferin sana. Aferin.
Evet. Videoyu izledik.
Evet.
Aslında dediğim gibi çok da bir daha izledikten sonra yine bir etkilendiğimi hissettim. Videoda sizin Basri çocuğunuz ve kendisi özel bir birey.
Evet. Aynen.
Sizin de o da Gonca Engelsiz Yaşam Merkezi Kocaeli'de Büyükşehir Belediyesi tarafından açılan Gonca Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki aslında gelişimini anlatıyor.
Aynen. İlk başladığımız gün çekmiştim.
Yani bu inanılmaz bir şey. Aslında tam da istenilen durumu siz göz önüne böyle fiili bir şekilde gösterdiniz insanlara ve bize.
Evet.
Mehmet Basri'nin Gonca'daki durumu ile ilgili önce bir fikirlerinizi alayım.
Biz epilepsi ve serebral palsi tanılarından dolayı zaten özel bir gereksinimli çocukların hayatı her zaman yavaş ilerler.
Hı hı.
Diğer bireylere has şeyleri kolay yapamazlar. Ekstra ekstra hep fizik ve bireysel işte eğitim ihtiyaçlarımız var. Kendilerini hayata karşı daha savunma şeyini kazansınlar diye. Biz de Gonca Yaşam Merkezi'nin açıldığını duyduktan sonra başvurularda bulunduk. Allah bin kere razı olsun, hani olumlu sonuçlandı.
Hı hı.
İlk başladığımız gün o gün videoyu çekmiştim. Adım atamadı ama hani hep bir umut var. Düzenli şekilde yani peşinde koşturarak sürekli işte biz de çalıştırıyoruz evde. Gonca'nın da katkısı çok. Hocalarımızdan Allah bin kere razı olsun çünkü çok emek veriyorlar. Yani mesela ekstradan görünmeyen kısmı Mehmet Basri'ye yaklaşık 1,5 yıl önce gözlük verildi.
Hı hı.
Ama biz o gözlüğü takamıyoruz. Çünkü hassasiyetlerinden dolayı gözlüğü çıkartıp atıyor direkt.
Hı hı.
Müge hocamız var, bireysel hocamız.
Gonca'da.
Aynen Gonca'daki Müge hocamız.
Hı hı.
Dedi ki ben dedi siz gördüğünde şeyi takamıyor dedi. Yani tutturamıyor yerini. Dedik böyle böyle gözlüğü var ama kullanamıyoruz.
Hı hı.
Çünkü istemiyor, irite oluyor.
Evet.
İşte dedi getirin siz. Ben dedi birinden yardım isterim. Taktırırım. Biz o dersi o yani tutarak bu şekilde o dersi tamamlar. Çünkü görmediği için yapamıyor dedi. Görmediği için bazı şeyleri tutturamıyor. Çünkü 4 numara aslında göz numarası ama 2 numara gözlük takıyor. Müge Hanım sayesinde mesela şu anda gözlük takıyor. Yani görürsünüz, görmüşsünüzdür.
Yani <clears throat> aslında tam da istenilen durumu dediğim gibi siz,
Aynen. Çünkü biz bazı davranış problemlerini aşamıyoruz.
evet,
Ne oluyor? Bu rehberler eşliğinde.
uzmanlar eşliğinde.
Aynen. Çünkü şimdi bazı kurumlarda yani karşılaştığımızda çok önemsenmiyor.
Hı hı.
Ama şimdi Müge Hanım'ın bu yaklaşımı mesela benim için çok altın değeri. Çünkü ben artık çocuğum gözlük takabiliyor.
Evet.
Yani yürüme konusunda da aynı şekilde ekstra fizik, ekstra egzersizler.
Yani inanılmaz.
Çünkü bir de şey problemi yaşadık. Basri'nin ayaklarının arkasındaki kasların hani boy uzamasından dolayı bir de belinden ameliyat olduğu. Orada da bir sıkıntı var. Ayak kaslarının da kısaldığını, artık yani yürümekte zorlandığını. Hani şimdi bunu da mesela aşmaya çalışıyoruz.
Anladım. Yani Basri'nin gelişimini Gonca ile birlikte aslında çok daha hem daha düzgün hem de daha hızlı.
Aynen. Ekstra ekstra güçlendirerek. Çünkü yani bir hafta boyunca fizik verelim deseler ben hiç yok gelemem gidemem demem çünkü çok ihtiyacımız var. Her bir bireyin çok ihtiyacı var buna.
Peki videoyu çektiniz ve paylaşıldı işte sosyal medya mecralarından birçok kişi tarafından.
Evet.
O ilk gün hani daha aslında hiçbir şey yokken ortada böyle bir fikirle başlamak sizi buraya iten neydi?
Hı-hı. Aslında fikir değil. Ben Basri'nin her zaman gelişimini tekrar ederken sürekli işte videolar işte bundan rahatsız oluyor.
Hı hı.
Şimdi biz dünyaya baki değiliz.
Hı hı.
Yarın öbür gün Allah korusun bize bir şey olduğunda Basri'yi herkes tanısın. Basri'nin neden rahatsız olduğunu, Basri'nin neye ihtiyacı olduğunu herkes bilsin diye ben kendi sosyal medyamda sürekli Basri'yi belgelendiriyorum açıkçası.
Hı hı.
İşte o gün de geldi yeni bir kurum, yeni bir hayat başlıyor. Gonca'ya dahil olduk. Biz de o artık geminin yolcusu olarak. Dedim videoyu hani başlattım ilk daha girerken heyecanla. İşte adım atmasını istedim. Zaten daha tam böyle yapamıyor. İşte cesaret yok. İşte korkuyor falan. Hadi oğlum işte ayağını kaldır. O zaten benim artık <laughs> sesim, kendim diyorum hadi ayağını kaldır, ayağını kaldır.
Evet, evet.
Komutla yani şeyle. Videoyu başlattım, çektim, çıkamadı ama şimdi derse de yetişmemiz lazım. Hadi dedim ellerini yıkayalım çünkü uğraşmayalım bunu hani tekrar etmekle. Daha sonra yine tekrarlar, denemeler oluyor tabii ki ama en sonki videoda başardığı bir video. Yani sürekli biz Gonca'nın kendi içerisinde de çok videolar çekiyoruz. Daha çok insanlar faydalansın, görüp de aa böyle bir yer varmış. Çünkü ihtiyacı olan çok özel gereksinimli aile var.
Tam da o konuya değineceğim aslında Medine Hanım.
Evet.
Şimdi özel bireyin annesi ya da ebeveyni olmak belli başlı zorlukları da beraberinde getiriyor.
Evet.
Kocaeli'de bunu en aza indirmek, Büyükşehir Belediye Başkanımız bunun için çok uğraş veriyor.
Çok. Allah bin kere razı olsun.
İşte Gonca Engelsiz Yaşam Merkezi, onlar için zaman, yıl içerisinde birçok etkinlikler yapılıyor.
Tabii artık.
Yani bu sizin hayatınızı da kolaylaştırıyor, doğru mu?
Çok. Mesela ben yıllar önce engelsiz taksi biriminizden de çok faydalandım.
Hı hı.
Özel gereksinim bireylerin nakli için. Yani özel uzakta olan rehabilitasyon merkezine, yani Büyükşehir Tahir Başkanımız bu konuda hassasiyetlerini çok iyi biliyorum. Yıllar önce yürümezken Basri ayağının işte ayakta daha yeni dururken 4,5 yaşında yürüdü. Şu anda 10 yaşında.
Hı hı.
Tahir Başkan'ın önüne çıkarmıştım. Demiştim böyle böyle ya ekstra fizik alabileceğimiz bir şey çünkü hani yetersiz kalıyor serebral palsili çocuklar çünkü hep yavaş ilerliyorlar falan diye öyle bir kendisinden ricam olmuştu. Ondan sonra yıllar sonra, birkaç yıl sonra Karamürsel'de yine özel gereksinimli bireylere için bir etkinlik vardı. Çok da güzeldi. Her bir çocuğu işte denizde çeşitli etkinliklere dahil ettiler. Hiçbir zaman kendimizi orada yabancı hissetmedik, farklı hissetmedik. Çünkü hepimizin evet her özel bir bireyin özel bir gereksinimi ya da işte ihtiyaçları var ama biz kendimizi orada hiç yabancı hissetmedik. Hepimiz bir aile gibi hissettik belediyemiz sayesinde. Çünkü bizi böyle farklı bir şekilde davranmıyorlar. Bizi hep kendi içlerinden yani normal bir dünyada gibi hissettiriyorlar.
Hı hı.
O zaman da Tahir Başkan'ın önünde bakın artık başkanım yürüyor, yürümeye başladı diye göstermiştim. Yani kendisine binlerce kez Allah razı olsun. Yani dediğim gibi Gonca Yaşam Merkezi'nin açıldığında çok istedim, çok bunun için hatta Instagram'dan mesaj atmıştım.
Evet, evet.
Direkt dönüş yaptılar. Direkt dediler gelin görüşelim, ihtiyacı neyse onu karşılayalım.
Ya hızlı bir şekilde iletişim kurabildiniz.
Hemen direkt başladık yani programı aldılar. Allah bin kere razı olsun. Dilerim Gebze tarafına da çünkü hani Kocaeli sadece İzmit tarafından değil.
İnşallah. Medine Hanım, şöyle bir soru sorayım o zaman.
Hı hı.
Yani az önce zorluklarından bahsettiniz ama Mehmet Basri'nin annesi olmak nasıl bir duygu?
Hı hı.
Ben gerçek hayatı onunla tattık. Çünkü biz yaşamıyormuşuzdu. Çünkü yaşadığın şeyin hayatın zevkini bilmiyorsun. Özel bir birey sahibi olmak zor, hep zor gibi görünür ama bize çünkü normal görünüyor. Biz hayatımızı ona endekslediğimiz için evimiz, ortamımız, onun zarar görmemesi şeklinde bize normal geliyor. Normal geldiği için de böyle ufak tefek bir kazanımında daha çok mutlu oluyoruz. İşte bir adım attığında sesimi, yani çünkü bir emek var.
Ya inanılmaz değil mi o? Sesinizde de fark ediliyor.
Yani emeğimiz mi diyeyim? Yani bir diğer evlatlarım da var ama
Yani Mehmet Basri'nin o adımı atması sizi çok etkiledi mi mesela?
ya işte rüyalarımda, önceden rüyalarımda görürken mesela ben yürüdüğünü görürken ağlıyordum. Yani bana imkansız geliyordu. Ama işte adım attı. Şimdi merdiven çıkıyor. Önceden merdiveni görmüyordu bile. Merdivenin varlığından şeyliydi. Şimdi oraya çıkması gerektiğini biliyor. Dengeyi kurup adım artmıyor. Yani artık orada sesim zaten heyecanımı siz de fark etmişsinizdir.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bir heyecan, bir hep böyle bir şey yani bugün yapacak, yapamadıysa yarın yapacak ama yani yapıyor. En çok mutlu olduğum şey ilerleyebilmek, verdiğini alabilmek. Evet, belki 3 sene sonra alıyoruz ama yine de verdiğim bir şey, yani çabaladığım bir şeyin emeğimin karşılığını görüyorum.
Alıyorsun.
Allah bin kere razı olsun. Hani Allah bana böyle güzel bir çocuk nasip etti. Yani hayatı anlamlandır, daha anlamlı hale geliyor. İnsanların varlığı daha, yani hiç ummadığım yerlerden destekler gördüm. Ummadığım insanlardan güzel dönüşler aldım. Mesela şimdi yine kurum değiştirdik.
Hı hı.
Yeni fizyoterapist diyor ki yani ben tanılarını okudum. Bana bir hani felçli bir çocuk geleceğini düşünüyordum. Ama diyor ben şaşırdım, bu çocuğun doktorlar bile diyorlar yani serebral palsi çünkü beyin felci. Yani vücudun belli bir kısmı işlevsiz oluyor ama Basri'de biz sürekli böyle hani üzerinde durduğumuz için mi ya da Allah'ın işte bana verdiği yani hediyeler. Çünkü her biri bir hediye, her bir kazanımı bir hediye. Bir anne demesi, işte konuşamaz dendi mesela. Doktor nöroloji uzmanı dedi ki konuşma merkezi etkilenmiş, konuşamayacak. Dedim ama anne diyor. O dedi ki o kadar çok şey başardı ki. Yani bunu da başarır. Bakıyoruz, yapıyoruz, bekliyoruz. Allah nasip ediyor. Aa diyoruz yani oldu. Yani şey dua ediyorsunuz ya, onun karşılığı geliyor gibi.
Hı hı. Çok, çok güzel bir bakış açısı ya.
Yani hani çünkü öyle yani biz ah vah deyip şey değil.
Yani <chuckles> ben de.
Büyükşehir Belediye'mizin de şundan çok memnunum. Yani çocuklarınızı evde bırakmayın diyorlar. Çünkü çoğu insan özel gereksinim birey sahibi olmaktan utanıyorlar. İşte bir tane otizmli arkadaşımın çocuğu vardı. Yani bizimle buluşmak istemedi. Dedi ki benim çocuğumdan dolayı hani yargılar diğer arkadaşım, lise arkadaşımdı. Dedim niye yargılayalım? Sonuçta hani benim o zaman Basri biraz daha hafif düzeydeydi. Hani benim sosyal hayatımı etkilemiyordu.
Hı hı.
Yani niye yargılanalım? Ama işte insanların bakışları, şimdi engelsiz yaşam merkezleri kuruldukça işte böyle etkinliklerde insanların sosyal medyada artık özel bireylere alıştığı için şimdi artık yadırgamıyorlar, ah vah demiyorlar. Önceden diyorlardı işte Allah yardımcın olsun. Ya niye benim Allah, yani şey değil, zor bir hayatım yok ki. Tamam evet
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
şey yapıyoruz, diğer çocuklar gibi büyütmedik. Ama yine de diyorum ki yani ben acınacak bir durumda değilim şey olarak. Her şey imkanı sahibim. Evet bazen bürokratik şeyler bizi yoruyor. Sağlık Bakanlığı ile ilgili problemlerimiz var. Onlar ayrı bir durum ama yine de dediğim gibi Allah'ın bize verdiği bir hediye ve her kazanımı bize, yani şimdi insan bir bay bay yaptı diye çocuğunun 1,5 sene uğraştım çünkü.
Hı hı.
Bana diyorlardı ki çok emek veriyorsun.
Hı.
Diyordum ki şu bay bay yapmayı öğretirsem işte emeğimin karşılığı bu değil. Çünkü hani bazı şeyler kendiliğinden kazanılır ama biz o bay bay yapmayı elini tutuyorum, rahatsız oluyor, çekiyor. İşte bay bay diyorum, bay bay B harfi çıktığı için gıdıklanıyor, gülmeye başlıyor.
Hı.
Beni duymuyor yani o anda kapatıyor kendini. Bakıyorum gözler görmüyor, 2 yıl gözleri görmedi.
Hı hı.
Beyin olarak sinyal gitmedi. Bakıyorum oğlum hani elini tutuyorum bak yap. Yani ben bunu 1,5 yıl uğraştım ama şimdi bay bay yaptığı zaman o bana her yaptığında o benim emeklerimin hani şeyi, hediyesi. Yani kolay kazanılmıyor ama dediğim zaman kazandığın zaman da çok güzel.
Çok mutlu oluyorsun.
Aynen.
Şimdi mesela Büyükşehir Belediye, estağfurullah.
Hakkınızı helal edin, çok şey yaptım.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın Gonca'ya gidiyor bazen. Biz de görüyoruz.
Evet.
Buradaki çocuklar onu çok seviyor.
Evet.
Ya o kadar çok seviyorlar ki yani insan hani bu çocuklar bu kadar seviyorsa bu işi gerçekten hani yapılmış bir şey var ki bu çocuklar bu kadar bağlı.
Yani hiçbir şey sahte değil.
Evet, onlarda yok.
Tahir Başkanımızın bu konulardaki hassasiyeti zaten yani hiçbir zaman tartışılmaz ve ekibinin de yani evet başkan bu konuda belki biz de mesela anne baba olarak hassasiyetlerimiz var.
Hı hı.
Özel gereksinim çocuğumuz olduğu için bir başka bireye nasıl bakılacağını bilebiliyoruz ama ekibiniz yani Gonca Yaşam Merkezi'ndeki o çalışanlar, ya herkes yani biz orada kendimizi başka bir dünyada ama yabancı bir dünya değil, kendi dünyamızda gibi hissediyoruz. Geldiğim zaman ben kurumda o güvenlik görevlileri olsun, hocalarımız olsun, yani ferahlıyor insan açıkçası.
Evet.
Ve başkanımızın da işte bu samimiyeti bence yani lider olarak onlara yansıyor.
Hı hı.
Çünkü şimdi üstün körü işte bir hizmet vermek için açmış olsaydı, yani bu çocuklarla ilgilenmeseydi ya da işte onlarla samimiyet kurmasaydı, bir mesafe koysaydı, bu çocuklar bu sefer hadi bir gün sarılmak istedi bir Down sendromu çocuk. Yani dediler ki başkana yaklaşma. O çocuk bir daha sarılmak ister mi? İstemez.
Tabii ki.
Ama şimdi adam yani bildiğin şey yapıyorlar.
Ya yolda falan görüyorlar, üstüne atlıyorlar.
<laughs> Bildiğin mıncıklıyor yani, seviyorlar.
Ya evet.
Yani gerçekten başkanımız o konuda samimiyetiyle yani insanı geçiriyor yani duygularını.
Dediğim gibi bu konuda aşkla yoğrulan işte hani şey olmazmış, yolda yorulmazmış.
Evet.
Yani tam kelimeyi bilmiyorum ama.
Aşk ile koşan yorulmaz imiş.
Aynen.
Ben tamamlayayım.
Yani kendi şeyiyle gerçekten bu konuda emeğini, kendi de emek. Bence kafa patlatıyor yani.
Hı hı.
Ve bu kadar güzel şeyler çıktı ortaya yani Kocaeli olarak dediğim gibi.
Yani işte mesela bugün ulaşımla alakalı engelsiz ulaşım çalıştayı düzenleniyor. Bundan önce bu konuyla alakalı Kocaeli'de çok güzel şeyler oluyor gerçekten biz de şey.
Engelsiz taksi dediğim gibi 2022 mi 21 mi o yıllardan beri biz kullanıyoruz o hizmeti.
Hı hı. Hı hı.
Mesela çoğu insan bilmiyor.
Evet.
Şimdi özel gereksinim bireyin hastaneye bir nakli ya da işte herhangi bir yere etkinliğe gidebilecek tekerlekli sandalye her araç almıyor. Yani malum bizim araçlarımız da öyle tekerlekli sandalyeye uygun değil.
Evet.
Birkaç tane arkadaşım var, zorlanıyorduk. Ama engelsiz taksi saatinde gelip işte diyor ki şu şekilde alalım sizi evinizden götürüyor ve o insana, bireye yaşam hakkı tanıyor. O bireyin sosyalleşme hakkını tanıyor. Yani bir insana yük olmadığını hissettiriyor en çok.
Evet.
Çünkü engelli insanların...
Ya sizin için bir nefes oluyor aslında.
Aynen, yani ben anne olarak öyleyim ama bir tekerlekli sandalyede olduğunuzu düşünün. Bir yere gitmek istiyorsunuz, canınız çok istiyor, arkadaşlarınızla buluşmak istiyorsunuz ama sizi nakil edecek bir araç yok.
Hı.
Otobüse binseniz olmuyor falan, hani bir sürü problem. Ama engelsiz taksiye bildiriyorsunuz, diyorsunuz ki gelin beni hani şu gün gidebileceğim. Geliyorlar, Allah bin kere razı olsun. Bu sefer ne oldu? O ona bir nefes, yani kendi içinde istediği şeye kavuşmuş oluyor kolaylıkla. Yani öf püf deseler mesela şoförler ya da işte görevliler deseler ki ya işte gelmesek işte falan. Bu sefer insanlar bunu istemekten de, yani hizmet vardır.
Tabii.
Biz bunun çok diğer belediyelerle çok yaşadık çünkü büyükşehirin aldığımız hizmeti dediler ki ilçe belediyesi, çünkü biz uzak bir bölgeden başka bir bölgeye gidip tekrar bırakıp şoförlerimiz yoruluyordu.
Hı hı.
Kendi ilçe belediyelerimize başvurduk, şeyini alamadık. <laughs>
O evet.
Dönüşü olmadı yani. Ya işte dediler suistimal ediliyor falan filan hesabı ama büyükşehir bu konuda hassasiyet ve inceliği yani tartışılmaz.
Hı hı.
Allah bin kere razı olsun. Dediğim gibi bu hizmetten de yararlandığım için
Biz de size çok teşekkür ederiz Medine Hanım.
hakkınızı helal edin. Biraz hani dağıldık şeyde.
Estağfurullah. Hayır, çok da güzel oldu böyle konunun direkt muhatabı olarak sizi burada ağırlamak. Bu konuyla ilgili aslında en çok zorluğu da işte kolaylığı da en iyi bilen sizsiniz. Yani biz dışarıdan biraz yorum yaptığımızda belki çok fazla içinde olmadığımız için.
Tabii ki. Ama yine de güzel götürüyorsunuz.
<laughs> Evet.
Yani dediğim gibi bütün ekip kendi şeyinde çok iyi.
Evet. Yani bu konunun dediğim gibi sizden bunları duymak, sizin bakışınızdan bu işin olumlu tarafını görmek inanılmaz derecede aslında güzel bir şey.
Allah bin kere razı olsun.
Yani aslında bir amaç var.
Bu şehirde ya da bu dünyada hepimiz birlikte yaşıyoruz. Eksiğimizle, fazlamızla, işte kimimiz az yürüyor, kimimiz çok yürüyor. Hepimizin farklı farklı artıları veyahut işte eksi olarak değerlendireceğimiz yönleri var.
Evet.
Ama biz de işte o anlayış ki hepimiz aynı dünyada beraber bir şekilde toplu.
Bir el. Bir yerden bir el geliyor.
Evet, evet,
Yani sen şimdi o rampaya çıkmakta zorlanıyorsun. Birisi geliyor, tutuyor seni. Hadi diyor, beraber gidelim.
evet. Aynen öyle.
İşte Engelsiz Yaşam Merkezi de bana göre öyle. Biz bu yolda gidiyoruz. Anne baba olarak ölüme kadar gideceğiz.
Hı hı.
Yani elimizden gelen her şeyi yapacağız ama bizim ele ve desteklere ihtiyacımız var. Yani zaten özel gereksinim derken yani engelli anlamında değil de engellenen değil de gereksinim ihtiyacı duran. Yani bir ele ihtiyacımız var, bir araca ihtiyacımız var ya da bir işte birinin anlayışına ihtiyacımız var.
Evet.
Bazen anlayış da çok büyük bir şey. Yani birine yük olmadığını hissettirmek. Dediğim gibi Gonca Yaşam Merkezi'ne girdiğim zaman orada yani oranın bir parçası ama yabancı bir dünya değil. Yani bir dünyada başka bir dünyada hissediyorum.
Tabii.
Allah bin kere razı olsun. Kur'an'dan, kuruculardan daha çok çoğalsın, daha çok şubeleri olsun.
Ya gurur, insan gurur duyuyor gerçekten. Ya oraya ben de mesela şahsen giderken, gittiğim zaman o çalışmayı görünce insan bir gururlanıyor yani. Böyle bir işin içinde olmak, böyle bir şehirde olmak.
Hatta ben şöyle bir şey bahsedeyim. İbrahim Bey var orada, bir genç arkadaşımız.
Hı hı.
Ben onu tanımıyordum o zamanlar.
Hı hı.
Açılış gününde bir yani özel gereksinim bir arkadaşımız kendine özel bir cihaz almış.
Hı hı.
Cihazından vidası çıkmadı. Yani pimleri var. Pimleri tutturacak, tutma, walker derler. Yani yürümeye destek şeyi.
Hı hı.
Ben daha Gonca Yaşam Merkezi daha yeni inşaattan, yani daha yeni açılışında, daha her yer tam değil.
Aa, Basri de geldi. Basri. <laughs> Basri biraz kulaklığı sevmiyor sanırım.
Şimdi o farklı bir şey olacağını sanıyor.
Hı hı.
<laughs> Ben gidip işte aynen <laughs> ve gözlük takabilir halde yani hocam teşekkür ederim.
Aslında hikayenin kahramanı Basri de bizimle birlikte. Evet, evet. Çok güzel. Basri, alkış yap.
Alkış yap Basri, alkış yap. Basri, beni duyuyor musun?
Biz seni çok seviyoruz.
İşte ben o videoyu aradım, hiç tanımadım.
Hı hı.
Yani işte o dediler şu beyefendiye gidin, bu beyefendiye gidin, onu ara, bunu ara, videoları buldum. O kişinin cihazına taktı çünkü o yeni almış, cihazında şey yoktu. Şimdi işte geçen gün karşılaşmamızda arkadaş dedi ki abla o video isteyen kişi sen miydin <laughs> diye. Yani yardımcı olmak konusunda ya bize ne?
Evet.
Daha biz açılış yapıyoruz.
Çok özür dileyerek mikrofonu düzeltmenizi rica edebilir miyim?
Ah çok pardon.
Tamam.
Yani niye bunu istiyorsun diyen olmadı. Her türlü şeye açıklar, yani yardım açıklar. Allah bin kere razı olsun buradan.
Sizden de biz size çok teşekkür ederiz. Yani katılım sağladınız.
Ben teşekkür ederim.
Stüdyomuzda sizi ağırladık. Hikayeyi sizden dinlemek de bizim için çok güzel oldu, mutlu olduk. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alayım.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra yayını kapatmak.
Yani sadece daha çok bu iyiliğin, bu iyilik hareketi diyeyim ya da işte yani her zaman çoğalması, insanların birbirine bulaşıcı, yani bulaşıcı düzeyi. Biz Şey değiliz, ne derler, kimseden böyle bir şey talebimiz yok. Ama bazı şeyler kolaylaşırsa bizim için daha güzel oluyor. Daha yaşanılabilir hale geliyoruz. Çocuklarımızı eve kapatmak istemiyoruz. Çocuklarımız normal bireyler gibi, dediğim gibi başı ağrıdığı zaman, başım ağrıdı, dişim ağrıdığı zaman onu ifade edebilsin.
Hı hı.
Kendi başına belki gidemeyecek bir yerlere ama en azından bir destek. Ya kaçarken yolu atladığı zaman birini tutup da gel hadi sen nereye gidiyorsun diyebilecek bir şekilde insanların da toplumun da bilinçlenmesini istiyorum bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Bizim de destek istiyorum Büyükşehir Belediye'mizden. Yani başka bir talebim yok çünkü her şey çok güzel ilerliyor bizim için. Allah bin kere razı olsun dediğim gibi.
İnşallah. İnşallah. Biz de dediğim gibi çok teşekkür ederiz. İyi ki katılım, estağfurullah, iyi ki katılım sağladınız.
Hakkınızı helal edin.
İnşallah daha güzel, hatta çok güzel tanımladınız. Yani iyilik, bu iyiliğin çoğalması dileğiyle.
Katlanak çoğalması, yani diğer belediyelere de örnek olsun.
Evet.
İlçe belediyelerinde diğer illere de örnek.
Yani bunu bir iyilik hareketi olarak tanımlamak güzel.
Çünkü sadece Kocaeli'de yok bu insanlar.
Evet.
Yani her yerde bu insanlar var. Bu insanlar derken hani şey anlamında söylemiyorum, etiket anlamında değil.
Hı hı.
Herkesin desteği ihtiyacı var. Belediyeler de bu konuyu hani daha çok özen gösterirse herkes aynen diğer belediyeler, yani bizim kendi belediyemiz yani Gebze
Diğer belediyeler. Evet. Biz de tabii gelişim devam edecek ama diğer belediyelerde en azından dedik.
buna yani en azından fikirleri açık. Mesela şimdi bugün olan ortam bizim için, yani özel gereksinim bireyler için yapılan bir çalıştay zannedersem.
Evet. Hı hı. Evet, evet, evet.
Hani
Engelsiz ulaşım yani.
nasıl daha iyiye götürürüz deyiz hala.
Tabii.
Yani evet ben bu hizmeti verdim, o işte tamam kaldı. Hayır öyle değil. Her zaman gelişiyor.
Sürekli gelişim devam ediyor.
Bu çok güzel bir şey işte. Ümit verici bizim için.
İnşallah devam eder. Efendim biz Medine Üstün'ü ağırladık stüdyomuzda. Kendisi engelli bir bireyin annesi, ebeveyni ve engelli birey dediğimiz Mehmet Basri de bizim Gonca Engelsiz Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Gonca Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki gelişimine ve oranın önemine dair güzel bir yayın oldu. Podcast yayını yaptık. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Biz yayınlarımıza devam edeceğiz. Kocaeli Podcast yayınlarımıza görüşmek ümidiyle.
Hadi kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Birazcık daha. <laughs> Kalk ayağa, hadi ellerini yıkayalım. Hadi kaldır ayağını. Çık yukarı. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Hadi kaldır ayağını. Kaldır. Hadi. Kaldır ayağını. Hadi. Hadi kalk. Aferin sana. Aferin.